Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Cesaretin Varsa'nın yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar uzun zamandan beri Cesaretin Varsa videosu gelmiyordu ve arkadaşlar ben de Instagram'a bir story attım. Dedim ki böyle nasıl diyeyim çılgın ve eğlenceli görevlerinizi bekliyorum yazdım arkadaşlar ve onların için arkadaşlar böyle 4-5 tane görev seçtim. Ve arkadaşlar bugün bu görevleri yapacağız. Zaten Cesaretin Varsa serisini de özlemişsinizdir arkadaşlar. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Cesaretin Varsa videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoya Cesaretin Varsa videosuna, yani arkadaşlar özlediğiniz seriye tamı tamına artı 25 like gelirse hemen bir sonraki bölümü çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu videoya artı 25 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi yine o zaman ilk görevimizle videomuz başlasın. Arkadaşlar ilk görevimiz bir dilim domatesin üstüne biraz şeker at ve ye. Ben denedim, çok güzel oluyor yazmış arkadaşlar, oluyor. Şimdi arkadaşlar hemen deniyoruz. Burada domateslerimiz var arkadaşlar. Bunun içi yanlışlıkla çıktı. Evet arkadaşlar böyle domateslerimiz var. Ve arkadaşlar burada da şekerimiz var. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şeker. Çok ciddiyim, şeker bu arada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir dilim domatesimiz var ve ben şunu yapacağım arkadaşlar, şu domatese. Abi buradan şekerimi aldım ve domatesin üstüne bolca döküyorum. Abi umarım tadı dediğin gibi olur bak, yoksa birazcık seninle şey olabiliriz yani. Abi tadıyorum. Çok garip tadı var. Aynı şey gibi arkadaşlar. Şerbet gibi ya. Sakın denemeyin arkadaşlar. Gerçekten yani daha ilk görevden benim birazcık midem yani nasıl diyeyim bulanmaya başladı arkadaşlar. O yüzden bir sonraki görevimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki görevimiz bir tane cips al, onu yoğurta ve ketçaba batır, sonra da ye. Arkadaşlar hemen şöyle cipslerimiz burada, tabağımızda şöyle bayağı bir var yani. Bayağı işte var. Burada <laughs> cips var bu kadar. Burada hemen arkadaşlar şurada yoğurdumuz var. Evde yoğurt az vardı arkadaşlar, yani ben de bu kadar koydum. Ve arkadaşlar burada da böyle yan göstereyim, ketçabımız var. Şimdi arkadaşlar ilk aşamada cipsimizi aldık. Yoğurda şöyle batırdım.
Yoğurdu kenara koyuyorum. Ve ketçapımı açıyorum arkadaşlar. Ketçapımı da açtıktan sonra abi şuraya da umarım ketçap çıkar. Yani hop üstüme döküldü. Abi bir dakika. Lan çıkmıyor ketçap. Ketçap çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle birazcık sallayayım. Aynen yoğurt da dökülüyor ya. Arkadaşlar yani bu elimi salladığımda o elim de sallandığı için. Evet. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ama ben birazcık daha yoğurta batıracağım arkadaşlar. Çünkü yoğurt üstüme döküldü. Ve batırdım. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle arkadaşlar. Şu beyazlık olan taraf yoğurt. Şu da arkadaşlar ketçap. Abi şimdi ben bunu hemen yiyorum. Abi üstüme de dökülüyor. Bunun tadı güzelmiş. Yani arkadaşlar ilkteki domatesli şeyden sonra yani bu çok daha iyi geldi bence, bu güzelmiş. Arkadaşlar sıradaki görevimiz tuzlu kola iç. Arkadaşlar bu videoda gerçekten yani masraf yaptım birazcık, yani bir 2-3 lira ya da aynen 2-3 lira harcamış oldum. Ve arkadaşlar kolayı da yeni açıyorum şöyle. Daha yani gittim sıfır aldım arkadaşlar, reklam olmasın diye şeyini de kaldırdım arkadaşlar, etiketini. Burada küçük bir tane bardağımız var. Şöyle kolamı koydum. Bu arada arkadaşlar ben bunun hepsini içemem, onu da söyleyeyim. Ben bunun hepsini içersem zaten midem gider yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi tuz arkadaşlar. Tuzumuz burada. Birazcık dökeceğim. Fazla değil zaten, direkt köpüreceğini bildiğim için. Abi direkt tepkimeye girdi bakın arkadaşlar. Direkt köpürdü. Haksızlık olmasın diye birazcık daha döküyorum. Ve tamamdır. Hop döküldü yere de. Abi direkt yani şey bayağı da tuz var. Hemen arkadaşlar bir yudum alacağım. Oh. Abi tadı çok kötü. Tadı çok kötü arkadaşlar, hiç tavsiye etmiyorum. Gerçekten arkadaşlar bu videoda benim mideme kesin bir şey olacak. O yüzden arkadaşlar şimdi bir sonraki görevimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki görevimiz üstüne 10 tane kazak giy arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen kazaklarımı aşağıdan alıyorum. Ve arkadaşlar burada 9 tane kazak var. Bununla da 10 oluyor arkadaşlar. Burada 9 tane var. Bununla da 10 oluyor. Şimdi arkadaşlar hemen bunları giymeye geçelim.
Arkadaşlar sıradaki görevimiz bir bardak suya birazcık soda dök ve üstüne tuz at ve onu karıştırıp iç arkadaşlar. Hemen şurada kameranın yanında bir tane bardağımız var. Bardağımız boş arkadaşlar. Şöyle reklam olmasın arkadaşlar, zaten şöyle baloncukları da görüyorsunuzdur. Şöyle baloncuklar yukarı doğru çıkıyor çünkü arkadaşlar daha yeni buzdolabından daha yeni aldım arkadaşlar. Şöyle inanmazsınız diye size şöyle baloncukları da göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz fokur fokur kaynıyor. Ve burada sodamız var. Sade sodamız. Ve abi şimdi buna şuradan görüyorsunuz. Buna zaten yine tuz koyduğumuzda arkadaşlar aynı koladaki gibi olacağını biliyorum. Yine böyle birazcık tepkimeye girecek. Abi attım ve görüyorsunuz arkadaşlar direkt yani tepkimeye girdi. Şöyle elime falan hep arkadaşlar şeyler geliyor. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Karıştırdık ve içiyoruz.
Bir değişiklik yok. Yani ama yani nasıl diyeyim, birazcık böyle şey tadı var yani, tuz tadı geliyor arkadaşlar. Tat olarak güzel arkadaşlar. Yani ha normal soda içmişim arkadaşlar ya da onu içmişim. Hiçbir şey fark etmiyor ama arkadaşlar gerçekten yani tuz koydum, karıştırdım arkadaşlar, yani şimdi sodadan içtim. Gerçekten arkadaşlar yani nasıl diyeyim, sodadaki acıyı almış yani böyle arkadaşlar, yani böyle buradan giderken yani boğazınız yanar ya arkadaşlar, o acıyı almış yani tuzlu sodayı içerken arkadaşlar yani boğazım yanmamıştı. O zaman arkadaşlar kapanışta görüşelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda arkadaşlar cesaretim varsa yeni bir bölümünü çektik arkadaşlar. Yani gerçekten de çok zor bir bölümdü arkadaşlar. Benim en çok zorlandığım kısımda arkadaşlar 10 tane kıyafeti üst üste giy arkadaşlar. O gerçekten bayağı bir zordu. Ben gerçekten arkadaşlar video çekerken çok eğlendim ve arkadaşlar cesaretim varsa çekmeyi, yani cesaretim varsa videosunu da çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda cesaretim varsa videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz de bana çılgınca görevler vermek istiyorsanız şurada çıkan Instagram'dan beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Cesaretim varsa videosu çekmeden önce arkadaşlar buradaki çıkan Instagram'a durum atıyorum. Arkadaşlar yani dediğim gibi Instagram'dan beni takip ederek arkadaşlar yani siz de benim story'me çılgınca görevler yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoya sizlerden tamı tamına artı 25 like gelirse dediğim gibi arkadaşlar hemen hızlıca cesaretim varsa'nın yeni bir bölümü gelecek arkadaşlar. O yüzden bu videoya artı 25 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.